Benim tenime yakışırız biz böyle. Gel üzerime çekinmeden sen de. Çünkü
Mal gibi mal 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 gibi.
O da Raul Jimenez ne yapıyor?
Evet.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik Raul Jimenez.
Ağlan gözüm ağla, dağlar kralı bugün, çağlan yaş.
Yeah.
Sena, Seni ilk gördüğümden beri senden çok hoşlanıyorum.
Efendim?
Benimle birazcık konuşur musun?
Ya ben güzel değilim ki. Hem şuradaki kız daha güzel.
Nerede ki?
Şuradaki kız.
Orada kimse yok ki.
Eğer beni gerçekten beğeniyor olsaydın o tarafa hiç bakmazdın.
Ne sen Leyla'sın ne de ben.
Karanlık sokaklarda denk düşelim. En güvendikleriniz yanınızda olsun.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye.
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Sevdalandı türkü türkü, boşa çekti bunca yükü. Bir yangındır şimdi söndü, mahkum oldu ömrüm ömrüm. Hala bir gönül yasında, yenik düştü sevdasında.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış. Her tarafı altın sarmış, düştü düşme tore ceylan gözlü.
Bizim kardeşimle hiçbir zaman aramızda para meselesi olmaz.
Çünkü ikimizin de parası olmaz.
Deep throat with her lips on my whistle. Come give me a tune. Deep throat, what you got my flute? Step round there for your captain, back my.
Pretty brown, she be coming all around. Ass fit, super big, I be slapping it around.
Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. İrlanda'da doktorları şaşkına çeviren bir tıbbi gelişme yaşandı.
Hakkını helal et. Önemli değil Tayfun da uzun süre görüşmeyelim birader be. Harbiden görüşmeyelim, tamam? Hadi eyvallah.
Let me show you how to do the dance. Dance, dance. Jump, then you gonna bend. Hey, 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 clap, clap. Dee, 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 with the left leg, and then you boom. Ding, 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 solo, low. Hit 'em with a
Evet, şahidim.
Buruşuk Bey, siz damadın nesi oluyorsunuz abi?
Ben eniştesiyim.
Ha, ne demişler? Eşeğin yoksa enişten de mi yok demişler.
Cüneyt, gerçekten yani senin gibi birini hiç tanımamıştım. Yani çok dolandırıcı gördüm burada da.
Ben dolandırıcı mıyım hala?
Evet öylesin.
Öyleyim.
Kadere bak! Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor. Kadere bak! Kadere bak!
Sevdalandı türkü türkü, boşa çekti bunca yükü. Bir yangındır şimdi söndü, mahkum oldu ömrüm ömrü. Hala bir gönül yasında yenik.
Biliyor musun? Bende bir fotoğrafım var.
Doyamıyorum bakmaya, doyamıyorum.
Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor.
1000 liraya. Gör bak belimi doğrultuyorum bu sefer abi.
Bana bak ya, bu kaçıncı ya? İşte ev, işte sofra. Kardeşimsin, yersin, içersin, yatarsın. Ama benden metelik alamazsın artık.
Darılırım ha.
Ah, nerede o günler?
Aa, kalbimi kırdın, ben gidiyorum.
Git ulan, hadi git.
Ha. Bak bir daha gelmem ha.
Gelme be!
Bak sonra pişman olma ha.
Defol ulan!
Peki.